Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yırtıcı. Bugün tekrardan sizlerle düşük kupa ile yırtıcı ile düşük kupanın 4. veya 5. bölümünü çekeceğim. Ama God, misafirlikteyim. Ses gelirse kusuruma bakmayın. Sesim zaten kötü çıkıyor. Dalga geçenler oluyor. Teşekkürler dalga geçenler için. Videonun önemli kısımlarını shorts'a atmayı düşünüyorum. Oo. Şöyle desek. Çok güzel. Abo. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Devam böyle, devam, devam, devam. Çok güzel. Taktik arkadaşlar, bunlar taktik. Kişi sayısı patır patır indiriyor adamları. Bir de 4 olsun iksirim. Direkt saldıracağım. Direkt. Aa, yanlış saldırdım. Neyse. <coughs> Maç bitti. Basitti. Evet. Allah milyonları köprüden atalım. Yani millete Allah'ım.
Biraz sonra hoca
Goblinler çıkak olsun. Çık git lan.
Arkadaşlar kanala abone
Lan çık git.
Ya gitti. Gitti. İyi tamam ya.
Of. Basitti.
Gizlice gidemeyiz. Kapıyı açmazlar.
Abicim nerede yapacaksınız planınızı orada yapın. Defolun gidin. Şımarıklar. Aa, çok komik geri zekalı. Hediyeyi alalım. Yeni hediye falan gelir.
Gel gel. Balkonda yapalım planımızı. Ne kuracağız, ne yapacağız, ne yiyeceğiz, ne oynayacağız.
Kaşınmayın abim. Diyorlar beni gelin öldürün. Boğun. Cesedimi de göle denize nereye atarsan zaten kargalara yemedin. Kaşınıyorlar. Allah'ım.
Başka yerde oynayın lan şunları. Çocuk bak. Geldim. Abim düzgünce oturacaksınız oturun, yoksa defolun gidin başımdan.
Televizyon izleyeceğiz.
Küfür etmek istemiyorum.
Kumanda nerede lan?
Küfür etmek istemiyorum. Sabrımı sınıyorlar. Ya abim.
Ahmet ne izleyelim?
Lan bak.
Kılıç. Ahmet ne izleyelim? Ne? Kılıç kılıç. Kılıcın zamanı da. Ben tahmin ediyorum. Ben açamam onu.
Hesabı size banlarım. Şakam yok bak. Çok yaşadım.
Tamam. Kaç takipçin var?
Anam var anam.
15 tane takipçim var. 15 mi?
Ya.
Daha dün koydu da.
Lan susun ya. Çocuk bak seni öldürürüm. Allah'ım.
La bu bu.
Lavabo. Lavabo.
Gidelim.
Aynen. Elemanlar geldiği kadar gelsin. Neyse. Ya bana sponsor almayın lan. Ya ananızı arvadınızı şakam yok. Video şimdi öldüreceğim çocukları.
Alsana.
Lan çık git lan. Misafirlikte misafir çocuğunu öldürecekler ya.
Tamam. Çok iyi. Bak, bombacı kullanacağı aklıma gram gelmedi. Bombacı kullandığından çok iyi savuşturdu. Ama ok yağmuru atarsa hayır. Çok kötü. Tamam. Şimdi devi arkadan sallıyor ya, gıcıma gidiyor. Düzgün savunma yapamıyorum. Eleman patır patır atıyor. Bak. Bunu atma. Tak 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 tak. Hayır. Allah'ım. Hediye açacağım diye <coughs> desteden kaybediyorum. Hediye açacağım, video çekeceğim diye. Hava saldırı. Ok yağmurum gelsin, direkt şuraya yağdıracağım okları. Patır patır. Elimin gizli dağların eşiği gidiyorum. Bam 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 bam. Onlar bizimkiler değil bu arada. Ya yeter. <clears throat> Aslında daha çok hasar vermiş.
Çok güzel oldu. <clears throat> Abo ne diyor? Kaydı burada bitireceğim. Üzgünüm. Veletler sağ olsun. Bir sonraki şey maç bu desteğiyle oynayacağım. Büyük ihtimalle. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.